Evet, bugün neredeyiz? Bugün Kavacık Göksu Evleri'ndeyiz. Yine çok özel bir villa ilk defa Remax Ahenk aracılığıyla satışa çıkıyor. İstanbul'da Anadolu ve Avrupa yakasını ulaşım kolaylığında ve keyifle yaşamak ister misiniz? Evinizden aracınız ile birkaç dakika içerisinde isterseniz Anadolu Hisarı sahiline, isterseniz Avrupa yakasına kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Kavacık Göksu Evleri'nde konumu ile ön plana çıkan oturuma hazır villamız sizin için olabilir. Villamızın geniş terasından ve üst kat balkonlarından İstanbul Boğazı ve şehir manzarası muhteşemdir. Özellikle akşamları bir pırlanta gibi parlar. Villamız oturuma hazırdır. Valiziniz hazırsa hemen taşınabilirsiniz. Kavacık Göksu Evleri'ndeki satılık villamız konum itibariyle üst kotlarda yer almaktadır. İstanbul Boğazı, İstanbul ve siteye kesintisiz tepeden bakmaktadır. Her iki yakaya geçişte ve yaşamda ulaşımın en kolay olduğu semtlerin ilk sıralarında yer alır Kavacık. Ve site içerisinde acil istek ve ihtiyaçlarınıza kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Evet, bu özel villayı görmek ve satın almak için beni arayabilirsiniz.